Merhaba sevgili çocuklar. Fonksiyon Uygulamaları 2 adlı videomuzda artan ve azalan fonksiyonları anlatacağım sizlere. Şimdi artan ve azalan fonksiyonlar nasıl fonksiyonlarmış? Şekil üzerinden bir tanımını görelim. Ondan sonra da örnekler yapmaya başlayalım. F fonksiyonu a virgül b kapalı aralığından reel sayılara bir fonksiyon olmak üzere. Bu aralık içinde a virgül b aralığı içinde aldığımız her x1 ve x2 elemanı için x1 x2'den küçük iken eğer fx1 de fx2'den küçükse fonksiyona a virgül b aralığında artan fonksiyon diyoruz. Şimdi şekil üzerinden inceleyelim. Fonksiyonda bir x1 sayısı almışız. Aldığı değer gördüğünüz gibi fx1'e eşit. x2 değeri almışız. Aldığı değer de fx2'ye eşit. Fonksiyonda yazdığım sayı büyüdü. Fonksiyonun aldığı değer de büyüdü. Bu anlama geliyor bu. Gördüğünüz gibi x'i de büyüttüm. Aldığı değer de büyümüş oldu. Dolayısıyla bu fonksiyona artan diyoruz. Bu şekilde olduğu gibi artan bir fonksiyonun grafiği yine şekil 2'de de gördüğünüz gibi bu şekilde de olabilir. Yine x1 sayısı için fonksiyonun aldığı değer x1'e eşit. x2 sayısını yazdığımızda fonksiyonun aldığı değer de x2'ye eşit. Gördüğünüz gibi x1'den x2'ye doğru x2'yi arttırmışım. Fonksiyonun aldığı değer de gördüğünüz gibi şekilde o da artmış. Bu o anlama geliyor. Matematiksel yazılışı bu şekilde olan bir ifadenin anlamı bu. X1 x2'den küçükken fx1 de fx2'den küçük oluyorsa fonksiyona artan diyorduk. Gördüğünüz gibi fonksiyon artan bir fonksiyon olmuş oldu. Şimdi ikinci tanımımızda da azalan fonksiyon tanımını görüyorsunuz. Yine aynı aralıkta tanımlı bir fonksiyon seçtik ve a virgül b kapalı aralığından aldığımız x1 ve x2 elemanları için x1 x2'den küçükken eğer fx1 fx2'den daha büyük oluyorsa fonksiyona da azalan fonksiyon diyoruz. Bu aralıkta azalan fonksiyon diyoruz. Şimdi matematiksel olarak ifade ettiğimiz şu ikinci maddeyi şekil üzerinde göstereyim size. x1'den x2'ye bakın değerimi büyütmüşüm. x1'in aldığı değer fx1'di. x2'nin aldığı değer de fx2 idi. Dolayısıyla x1'in aldığı değer daha büyük. Bu sefer bakın x1 x2'den küçük olmasına rağmen fx1 fx2'den daha büyük çıktı. Dolayısıyla bu ifadeyi de sağladığı için fonksiyonumuz azalan bir fonksiyon. Zaten grafiğine de baktığınızda fonksiyon azalan olup olmadığını bu şekilde de elimiz aşağıya iniyorsa grafiği çizerken fonksiyona azalan diyoruz. Yine aynı şekilde fonksiyonun grafiğini çizerken bakın elim aşağıya doğru iniyor. Dolayısıyla bu fonksiyon da azalan. Yukarıdaki maddeyi de gözden geçirelim şimdi. x1 değerini verdim. Fonksiyonun aldığı değer y değeri fx1 oldu. x2 noktası için fonksiyonun aldığı değer x1 oldu.
Burada x1 x2'den küçük gördüğünüz gibi ama fx1 fx2'den daha büyük olduğu için bu fonksiyonda azalan fonksiyon olmuş oldu. Yani eşitsizlik yön değişiyorsa f kısmında her iki tarafın f'ini aldığınızda eşitsizlik yön değiştiriyorsa fonksiyon azalan, aynı eşitsizlik kalıyorsa fonksiyon artan diyoruz. Şimdi bir de sabit fonksiyonun tanımına bakalım. Yine aynı aralıkta her aldığımız x ve x1 ve x2 için fonksiyonun x1 x2'den farklıyken aldığı değerler birbirine eşitse fonksiyon a virgül b aralığında sabittir diyoruz. X1 için de fonksiyon fx1, bakın x2 için de fonksiyon aynı, x3 için de aynı. Ne kadar a virgül b aralığında değer verirsem vereyim hep aynı değeri buluyorum. Hep bütün f'ler birbirine eşit çıkıyor. Dolayısıyla bu fonksiyona da biz sabit fonksiyon diyoruz. Şimdi örnek üzerinde bu öğrendiğimiz şeyleri bir şey yapalım, gözden geçirelim. Grafiği verilen fx fonksiyonunun artan, azalan ve sabit olduğu aralıkları yazınız demiş bize. Şimdi grafiği baştan itibaren elimle çiziyorum. Çizdiğim aralıklarda eğer elim aşağıya doğru çizerken aşağıya doğru kaydırıyorsam fonksiyon azalan, yukarıya doğru kaldırıyorsam artan, düz gidiyorsam sabit fonksiyon diyeceğim. Şimdi başladım grafiğimi çizmeye. Fonksiyon azaldı, azaldı, azaldı. 3'e kadar, eksi 3'e kadar azaldık. Eksi 3'te azalması bitti. Bakın eksi 3'te azalması bitti. Sonra fonksiyon artıyor. Yukarıya doğru çıktık, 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 arttı. Azalan oldukları yerleri buluyorum ben. 4'e kadar arttı fonksiyon, sonra tekrar azalmaya başladı gördüğünüz gibi. Tekrar azaldığı aralığı elimle çizdiğim aşağıya doğru gittiğim aralıkların hepsi azalan demiştik. Burada da azalıyor. Yine artmaya başladı fonksiyonumuz. Yine azaldığı aralığı buradan yazıyoruz. Şöyle şu 10 noktasına kadar, 10'da aldığı eksi 3 değerine kadar azalmaya devam ediyor fonksiyonumuz. Dolayısıyla bu kırmızıyla çizdiğim bölgelerde fonksiyon azalan bir fonksiyon olduğu için hemen yazalım azalan olduğu aralığı. Şuraya yazıyorum. Azalan olduğu aralığı yazıyoruz. Eksi sonsuzdan başladım. X'in eksi 3'üne kadar geldik. Eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar geldik. Bu artanlık azalanlıkta hep kapalı aralık yapıyorsunuz çocuklar. Sonra tekrar x'in 1 olduğu yerde tekrar azalmaya başladık. Birleşim dedik. Kapalı aralık 1'den başladık. 4'e kadar geldik kırmızı çizdiğimiz yer gördüğünüz gibi. Sonra yine birleşim diyoruz. 8'den başladık. X'in 10 değerine kadar bakın 8 ile 10 aralığında fonksiyonumuz azalan fonksiyondu. Dolayısıyla 8,10 yazmış olduk. Bu aralıkta sonsuza da hiçbir zaman kapalı aralık yapamayacağımız için onu açık yaptık çocuklar.
Azalan olduğu aralığı bu üç kümenin birleşimi şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi artan olduğu aralığı yazacağız. Artan olduğu aralığı yazmak için de fonksiyonda grafiği çizerken elimi yukarı doğru kaldırdığım aralığı yazıyorum. Onu da şöyle tarayarak gösterelim. Elimi yukarıya doğru çizdiğim aralığım ilki bu. Nereden başladım? X'in eksi 3 olduğu yerden başladım. X'in 1 olduğu yere kadar gittim. Eksi 3'ü kapatıyorum. 1'i kapatıyorum. Birleşim devam ettik. Tekrar artış gördüğüm grafiğin bölgesi 4 sayısından 8'e kadar gittiği için kapalı aralıkta 4 ile 8'i yazdık. Başka da artma olmadığı için iki bölgeden oluşuyor artan bölge. Bir de sabit olduğu aralık var çocuklar. Fonksiyonun her zaman aldığı değer bakın burada 10'dan sonraki her sayı için fonksiyon eksi 3 değerini aldığı için sabit olduğu aralığı da 10 virgül sonsuz açık aralığı olarak ifade ediyoruz. Bu şekilde artan ve azalan olduğu bölgeleri buluyoruz çocuklar. Şimdi grafiği verilen fx fonksiyonu için aşağıdaki boşlukları doldurunuz denmiş. Eksi 2 ile artı 2 aralığına bakalım. Eksi 2'den başladık buradan. Grafiği çiziyorum. Artı 2'ye kadar azaldı, azaldı, azaldı. Buraya kadar azalarak geldiğimiz için fx'e ne diyoruz? Azalandır. Eksi 4 ile eksi 2 aralığına bakalım. Eksi 4'ten eksi 2'ye kadar fonksiyon sürekli yukarıya doğru çıktığı için, şöyle yukarıya doğru çıkardığım için fonksiyon artandır. Üçüncü şıkta 3,5 aralığı sorulmuş bize. 2, 3 yaklaşık, evet burada, 5 de burada. Önemli değil, buradaki sayıları vermek zorunda değil. Bu sayıların arasında herhangi bir sayı da verebilir. Fonksiyon 3 sayısı için aldığı değer şuradan başladık. 5'e kadar gideceğim. Fonksiyon hep arttığı için bakın bu aralıkta. 5 için ne aldığı önemli değil. 3 için de ne aldığı önemli değil. Sadece aralığı yazacağım. 3 ile 5 aralığında fonksiyon artan olduğu için buraya da artan yazıyoruz. Artandır. Eksi 7 bölü 2 eksi 3,5'tur. Eksi 3,5 da eksi 4'ten önce bir sayı şurası. Eksi 3,5 diyelim 7 bölü 2. Eksi 2 aralığına kadar fonksiyona bakalım. Fonksiyon arttığı için bu aralığa da yine artandır diyoruz. İlla şekil üzerinde verilen 8, 9, 6 sorulmayabilir bize. Siz de yeni sorulan sayıları, yeni verilen aralıkları şekil üzerinde işaretleyerek orada artan mı azalan mı olduğunu bu şekilde tespit edebilirsiniz.
Evet, 9. örneğimizde de fonksiyon eksi 6 artı 6 aralığından eksi 2 5 aralığına gönderilmiş. Bu grafiği verilen fx fonksiyonuna göre fx'in azalan olduğu aralığı yazınız denmiş. Şimdi fonksiyon artıyor. Elimle şöyle bir çiziyormuş gibi yapıyorum. Azalan olduğu aralığı yazacağım için azalmaya buradan başladı. Azaldı, azaldı. 3'e kadar azalarak devam ediyor. Eksi 1'den başladık. 3'e kadar azalmaya devam etti. Dolayısıyla benim azalan olduğu aralığı yazarken de eksi 1 ile 3'ü kapalı aralık olarak yazmam gerekiyor. Çünkü bu aralıkta fonksiyonumuz gördüğünüz gibi azalıyor. Artan olduğu aralığı yazınız demiş. Artan olduğu aralıkta zaten bu kırmızıyla çizdiğim yerlerin dışı artan diğer bölgelerde. O zaman yazarken de eksi 6 açık olduğu için burası eksi 6'yı açık yapıyorum ben de. Virgül eksi 1'e kadar gittik. Eksi 1'i kapadık. Artan azalanlıkta hep kapatıyoruz çocuklar. Fakat eksi 6 sayısında fonksiyonun aldığı değer olmadığı için buraya açık aralık yaptım. Ona dikkat edin. Bir de birleşim nereden nereye kadar gidiyor artan bölge? Bu kırmızının dışındaki yerleri yazacaktık. 3'ten başladık. 6'ya kadar gitti. Fonksiyonumuz 3-6 aralığında da artan bir fonksiyon. Dolayısıyla ikisinin birleşimi de artan olduğu aralığı vermiş oluyor bize. Evet, şimdi bir 10. örnekte fx fonksiyonunun grafiği verilmiş bize. Bu grafiği verilen fx fonksiyonuna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi R'den R'ye artandır demiş fonksiyonumuz. R'den R'ye demesi fonksiyonun eksi sonsuzdan artı sonsuza her yerde artması anlamına geliyor. Bakıyoruz fonksiyon yukarıya doğru sürekli çıktığı için fonksiyon R'den R'ye artan. Burada doğru bir ifade, birinci ifade. R artıdan R'ye pozitif değerli ve artandır demiş. Şimdi R artıdan R'ye ne demek çocuklar? X'in pozitif tarafını alacağız. Y'nin de bütün her yerini alacağız demek bu. X'in pozitif tarafı sağ tarafı, Y'nin hepsini alacağız. Yani grafiğimizi şu taradığım bölge için düşünüyoruz. Bu taradığım bölgede pozitif değerli ve artandır demiş. Şimdi onu bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi fonksiyon R artıda dediği için sıfırı da almıyoruz. Orada açık aralık. Dolayısıyla her yerde pozitif değerli olmuş oldu gördüğünüz gibi ve artandır. Buna da doğru dedik. R eksiden R'ye negatif değerli ve azalandır demiş. R eksi demek x'in negatif tarafı demek çocuklar. Birinci bölgemiz x'ti çünkü ikinci bölgemiz y'di. X'in negatif tarafı y'nin her yerini tarayacağım. X'in negatif tarafıyla y'nin her yerini onu da şöyle dikey tarayalım. Bu aralık için söz konusu üçüncü şart.
Onu bir okuyalım. Negatif değerlidir ve azalandır demiş. Evet, negatif değerli olması doğru. Gördüğünüz gibi hep eksenin altında, x ekseninin altında değerler almış. Negatif değerlidir ama azalan değildir çocuklar. Çünkü fonksiyon her yerde artıyor bakın. O zaman burada da artıyor dememiz lazımdı. Bu yanlış bir şık olmuş oldu. Cevabımız 1 ve 2 olmalı yani. Evet, fx eşittir 3x artı 4 fonksiyonunun grafiğini çizerek artan ve azalan olduğu aralıkları yazınız diye sormuş bize. Şimdi biz doğrusal bir fonksiyon çizeceğiz çocuklar. Y eşittir 3x artı 4'ü çizeceğiz. Ve bunu geçen sene size çizmeyi öğrettik. Hatta lise 1. sınıfta öğrendiniz bunu. Artık herkesin rahat bir şekilde bunu çizebildiğini düşünüyorum. Ne yapıyorduk? X'e 0 verip Y'yi buluyoruz. Y buradan 4 geldi. Yani 0,4 noktası olmuş oldu noktam. Bir de y'ye 0 verip x'i buluyorum. Y'ye 0 verirsem o zaman 3x artı 4 eşittir 0'dan x eşittir eksi 4 bölü 3 geldi. Bu da eksi 4 bölü 3 noktasıyla 0 noktası olmuş oldu. Koordinatları şimdi burada işaretliyorum. X'in eksi 4 bölü 3 olduğu yer, o da eksi 1 küsür bir şey olacağı için ikinci aralığı, yani 1 ile eksi 1 ile eksi 2 aralığını 3 parçaya böleceğim. Bir tanesini alacağım çocuklar. Eksi 4 bölü 3 yaklaşık bu tarafa denk gelmiş oluyor. Şurayı işaretledim. Buradan geçecek. Bir de y'nin 4 olduğu noktadan geçiyor. 1, 2, 3, 4 noktasından da geçiyor. Bu iki noktayı birleştirdiğimizde biz de grafiğimizi çizmiş olacağız. Şimdi yaklaşık doğrumuzu şu şekilde birleştirerek çizmeye çalışalım. Evet. Grafiğimizi çizdikten sonra da fonksiyon artan mı azalan mı grafiğine bakarak söyleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi fonksiyon sürekli yukarıya doğru ok çıktığı için artan bir fonksiyon olmuş oldu. Buna da biz R'de artan diyoruz. Tüm reel sayılarda artanmış, yani her zaman artan bir fonksiyonmuş bu. Şimdi bir sonraki örnekte de sorumuzu çözdükten sonra size bir şey hatırlatacağım. Onu da diğer örneği çözdükten sonra tekrar geri dönüş yapacağız buraya. Şimdi fx eşittir eksi 2x artı 1 fonksiyonunun yine grafiğini çizerek artan ve azalan olduğu aralıkları yazınız demiş. Hemen y eşittir eksi 2x artı 1 fonksiyonunu yazdım. X'e 0 verdik. Y'yi ne bulduk? Eşittir 1 bulduk. Y'ye 0 verdiğimizde y0 için de x eşittir 1 bölü 2'yi bulmuş olduk. Şimdi y'nin 1 olduğu noktayla x'in 1 bölü 2 olduğu noktayı işaretliyorum. Bunları birleştirerek grafiğimi çizeceğim. Şimdi her ikisini birleştirerek grafiği çizerseniz Grafiğimiz bu şekilde bu şekil çıkmış oluyor. Şimdi fonksiyonun bakıyoruz. Elimizde grafiği çizerken hep aşağıya doğru indirdik çocuklar. Dolayısıyla bu da hep R'de azalan bir fonksiyondur diyoruz. Şimdi burada size bir şey göstereceğim. Burada bu doğrunun eğimini bulmayı öğrendiniz. Bu doğrunun eğimi x'in katsayısıydı. Eksi 2 çıktı bakın. Eğimi negatif olduğu için bu fonksiyon her zaman azalan bir fonksiyon. Hiç grafiğini çizmeden de şuraya bakarak fonksiyonun azalan olduğunu söyleyebilirsiniz. Eğimi negatif olan doğrular azalan fonksiyonlardır. Eğimi pozitif olan doğrular da artan fonksiyonlardır. Bir önceki örneğimizi de geri dönecek olursanız eğer, gördüğünüz gibi burada da x'in katsayısı 3, bu doğrunun eğimi de 3 olduğu için fonksiyon sürekli arttı gördüğünüz gibi. Yani grafik çizmeden de fonksiyonun eğimine bakarak o fonksiyonun artan azalan olduğunu bulabilirsiniz. Bu sadece ne için geçerli? Doğrusal fonksiyonlar için. Yani fx eşittir ax artı b şeklinde olan fonksiyonlar için geçerli. A'ya bakıyoruz. A pozitifse fonksiyon artan, A negatifse fonksiyona azalandır diyoruz. Evet, şimdi x karenin grafiğini çizerek artan azalan olduğu aralıkları yazınız demişler sorumuzda. Şimdi biz bunun grafiğini de çizmeyi kabataslak öğrenmiştik. Şimdi nasıl çizdiğimizi göstereyim size. Daha detaylı bir şekilde çizmeyi ilerleyen derslerimizde göstereceğim ama şimdilik kabataslak çizip nerede artıyor, nerede azalıyor onu görmemiz lazım. X'e 0 verdiğimizde y de 0 oluyor çocuklar. Dolayısıyla 0'a 0'dan yani orijinden geçecek. X'e 1 verdiğimizde sonuç 1 çıkıyor. X'e eksi 1 verdiğimizde de eksi 1'in karesi de 1 olduğu için yine 1'den geçiyor. Şimdi 0 0'dan geçti. 1 için 1'den geçiyormuş. Eksi 1 için de fonksiyonun aldığı değer 1'miş. Bu iki noktadan da geçiyor. Kabataslak doğrusal değil tabii, eğri bir şekilde bunu yukarıya doğru şöyle çıkartıyoruz. Çizmeyi bu şekilde göstermiştik size. Şimdi bu fonksiyonu çizdiğimizde bakın buradan başlıyorum çizmeye. Biraz elim aşağıya indi. Yani fonksiyon azalan diyoruz buraya kadar. Eksi sonsuzdan başladık sıfıra kadar azalan dedik. Eksi sonsuz sıfır, sıfırı kapatıyorum. Her zaman sayılarımızı kapatıyoruz artanlıkta azalanlıkta. Bu aralıkta fonksiyon azalan olmuş oldu. Tekrar sıfırdan sonra artışa geçti gördüğünüz gibi fonksiyonumuz. Bu sefer de sıfırdan artı sonsuza kadar sıfırı kapatıyoruz pardon. Fonksiyona artan diyoruz. Bu ifadelere ikinci dereceden bir fonksiyonun grafiğine parabol deniyor çocuklar. Onları çizmeyi de daha detaylı tekrar öğreneceksiniz. Şimdiden sadece y eşittir x kareyi kabataslak bu şekilde çizmiş olalım.
Şimdi devam ediyoruz. X küp fonksiyonunu da çizmeyi kabataslak öğretmiştik size. X'e 0 verdiğimizde fonksiyonun aldığı değer y eşittir 0'a eşit. Yani 0 0'dan fonksiyon geçiyor bu nokta bu fonksiyonun üzerinde. Sonra x'e 1 verdiğimizde y 1'e eşit çıkmış oldu. X'e eksi 1 verdiğimizde, bunlar en kolay değerler olduğu için veriyorum. Daha farklı değerler de siz verebilirsiniz ama kabataslak çizerken genellikle bu sayıları kullanmanız daha uygun olur. Eksi 1 için de fonksiyonun aldığı değer eksi 1'e eşit. Şimdi işaretleyelim. 0 için 0'a, artı 1 için artı 1'e, eksi 1 için de eksi 1'e eşit oluyor fonksiyonumuz. Bu üç noktayı yine eğri yardımıyla şöyle buradan buraya geliyorum. Yine buradan da yukarıya şöyle çıkıyoruz. Tabii biraz kalemle düzgün çizemedim. Bu iki grafiğin birbirine simetrik çizilmesi gerekiyor. Ona da dikkat edelim çizerken. Evet, şimdi bu durumda fonksiyonumuza baktığımız zaman aşağıdan başladım fonksiyonumu çizmeye. Yukarıya doğru çıkıyorum, çıkıyorum. Gördüğünüz gibi hep elim yukarıya çıkıyor. Yani fonksiyon bütün R'de, bütün x'ler için artan bir fonksiyondur. Görmüş oluyorsunuz. Grafik üzerinden de bunu gözlemiş olduk. Evet, örnek 15'e bakıyoruz çocuklar. F fonksiyonu R fark 0 kümesinden R fark 0 kümesine gitmiş. Fx eşittir 1 bölü x fonksiyonunun grafiğini çizerek artan ve azalan olduğu aralıkları yazınız diye sorulmuş. Şimdi fonksiyonumuz 1 bölü x fonksiyonu olduğu için 1 bölü x fonksiyonunda rasyonel bir fonksiyon, paydaya hiçbir zaman ne yapamayacağım, 0 yazamayacağım çocuklar. Dolayısıyla her şeyi yazabiliyorum ama bir tek 0 yazamıyorum. Dolayısıyla tanım kümemizden R'den 0'ı çıkarttığımız küme olarak kabul ettik. Sonuçta ben x yerine ne yazarsam yazayım, 1'i bir sayıya böldüğümde 0 bulamayacağım için görüntü kümesinden de 0'ı çıkarmamız gerekiyor. Dolayısıyla R fark 0 bizim görüntü kümemiz olmuş oldu. Şimdi 1 bölü x fonksiyonunun grafiğini geçmiş yıllarda biz kabataslak size çizmeyi göstermiştik. Birkaç değer vererek bu değerleri, noktaları birleştirme suretiyle bu grafiği nasıl çizdiğimizi görmüştük. Şimdi ben tekrar onu hatırlatacağım size. Fonksiyonumuzu bir değeri verdiğimizde x yerine bir değerini bulduğumuz için buradan geçiyor diyoruz. 2 verdiğimiz zaman fonksiyonun aldığı değer 1 bölü 2'ye eşit olacağı için 2 değer içinde 1 bölü 2 noktasını işaretledim. Şimdi kabataslak 3 içinde 1 bölü 3'e eşit olacak. Yani aşağı yukarı fonksiyonumuzun şu aşağıya doğru şöyle kaydığını çizmiştik geçmiş yıllarda, hatırlamış olacaksınız siz de. Bir sadece pozitif sayılar veremem yalnız x yerine. Bütün sayıları, bütün reel sayıları verebiliriz. Bir de negatif sayılar vererek alt tarafta da bir grafik oluşturacağım. X yerine eksi 1 verdiğimizde fonksiyonun aldığı değer eksi 1'e eşit olduğu için bu noktayı işaretledim. Eksi 2 verdiğimiz zaman fonksiyonun aldığı değer eksi 1 bölü 2 olduğu için şimdi burayı işaretledim. 3 için de fonksiyon 1 bölü 3'e eşit olacak. Şöyle yukarıya doğru noktalarım çıkıyor. Dolayısıyla buradan da böyle paralel bir şekilde geleceğim. Grafiği de düzgün çizemedim. Şimdi onu bir daha düzgün çizmeye çalışacağım. Paralel bir şekilde geliyorum. Şuradaki noktadan da geçip aşağıya doğru bu noktaları birleştirerek fonksiyonumun grafiğini çizmeye çalışacağım. Evet, bu sefer biraz daha iyi oldu. Neden burayı hiç kesmedik? Burayı hiç kesmedik. Gördüğünüz gibi x ekseni ile y eksenine hiçbir zaman değmiyor fonksiyonumuz. Çünkü reel sayılardan 0'ı çıkarmıştık. X yerine 0 yazamıyorum. Yani y'yi kesmiyor demek bu. Y yerine de 0 yazamıyorum. Bu da x'i kesmiyor anlamına geliyor. Grafiğimiz böyle iki parçadan oluşan bir grafikti hatırlayacak olursanız. Şimdi bu fonksiyonun grafiğine bakarak fonksiyonumu başlatıyorum. Çizerken sürekli elim aşağıya doğru kaydığı için çocuklar fonksiyon burada azalan. Yine aynı şekilde başladığım çizerken fonksiyonum hep aşağıya doğru indiği için burada da azalan. Şimdi bu grafiği böyle paralel gibi çiziyoruz ama bu gözle görülemeyecek kadar böyle x'e doğru yaklaşarak aşağıya doğru paralel bir şekilde gidiyor çocuklar. Ben kaba taslak çizdiğim için böyle gözüküyor. Çok hassas bir grafik değil bu tabii ki. Dolayısıyla bu fonksiyon bütün reel sayılarda azalan diyebiliriz. Fakat sadece x yerine 0 yazamadığımız için bu durumda da r fark 0'da azalandır diyoruz fonksiyonumuza. Grafik üzerinden bu şekilde artan azalanlık tespiti yapılabiliyor. Evet, böylece artan ve azalan fonksiyonları da bitirmiş olduk çocuklar. Bu konuyla da ilgili örneklerimizi çözerseniz konumuzu iyice pekiştirmiş olacaksınız. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.